Hayırlı akşamlar değerli okurlar. Hükümdar Karga ile Bilge Karga, nasıl olup da baykuşları alt ettiklerini karşılıklı sohbet ederek konuşuyorlardı. Bilge Karga aldı sözü. Düşmanımızı helak eden Yüce Allah'a niyazım vardır. Size saltanatı hayırlı kılsın, krallığın nimetlerinden en güzel şekilde faydalanma fırsatı versin. Halkınızın dirlik ve düzeni daim olsun. Elinizdeki iktidar sayesinde onlar da mutlu olsun. Hükümdar aldı sözü. Ey dürüst ve kaliteli vezir! Baykuşların ve başlarındaki kralın savaş ve benzeri önemli hadiselerde tatbik ettikleri siyaset tarzı neydi? Karga, nasıl olacak? Gurur, kibir, şımarıklık. Üstelik acizdiler pek çok yönden. Daha bir sürü kötü vasfı var ya, neyse. Adamları ve danışmanları da ona benziyor. Sadece benim öldürülmemi isteyen tecrübeli vezir müstesna. Bu baykuş ileri görüşlü, kurnaz, zeki, tedbirli, filozof biriydi. İşlerini yerli yerinde yapmak, yüksek akıllı olmak ve isabetli fikir serdetmek gibi hususlarda onun gibisi hakikaten azdır. Hükümdar merakla sordu. Onun akıllı olduğunu en iyi gösteren özellik neydi? Bilge Karga cevap verdi. İki hali. Biri malum benim derhal öldürülmemi istemesi, diğeri doğru sözü ve öğüdü arkadaşlarından esirgememesidir. Velev bir iki kelime olsun mutlaka öğüt verirdi. Kaldı ki sözleri sert ve kırıcı değildi. Nazik ve yumuşak konuşurdu. O baykuşlar kralına bazı hatalarını söyler ama çeşitli örnekler ve hikayelerle konuyu izah eder, başkasının kusurunu dile getirerek kıssadan hisse çıkarılmasını sağlardı. Hükümdar hatasını anlar ama vezire kızmazdı. Bu vezirin hükümdarına verdiği öğütlerden bazıları aklımdadır. Bir keresinde şöyle demişti. Hükümdar asla işini savsaklamamalı, siyasetten bir haber siyaset yapmaya kalkmamalıdır. Zira idare zor bir sanattır. İnsanlardan pek azı hükümdar olur, ancak tedbir, ileri görüşlülük ve zeka ile elde tutulur taht. Hükümdarlık kıymetli bir makamdır. Buraya çıkan mevkiini korumayı bilmeli ve müdafasını yapabilmelidir. Derler ki hükümdarlık nilüfer yaprağının gölgesi kadar kısa, rüzgar gibi bir o yana bir bu yana meyilli, alçaklarla dolu bir grupta pek samimi ve akıllı kişi gibi yalnız, yağmur taşıyan damlaların göle geldiği anda beliren hava kabarcıkları gibi sevimli ve fanidir. Hikaye içinde hikaye ile dolu bu sohbeti Beydeba şu sözlerle bitirir. İşte ey hükümdarım, dostluk gösterseler de, tevazu satsalar da asla aldanmamamız gereken hain düşmanın hikayesi budur.
Maymunla Kaplumbağa Babı. Hükümdar Depşelem, filozof Beydeba'ya dedi ki, bu hikayeyi dinledim. Şimdi anlat bakalım, dileği peşinde epey koştuktan sonra tam kavuştuğu anda kaybeden kişinin hikayesini. Filozof, İnanın hükümdarım, bir amaç peşinde sürekli koşmak onu elde ettikten sonra korumaktan daha kolaydır. İsteğine kavuştuktan sonra elinden kaçıran adam kaplumbağanın başına gelen musibete müptela olur. Hükümdar sordu. Bu nasıl olmuş? Beydeba başlar anlatmaya. Anlatırlar ki maymunların başında Mahir diye bir kral varmış. Yıllar geçip Mahir ihtiyarlayınca hanedandan genç ve kuvvetli bir maymun çıkmış siyaset sahnesine. Mahir'in üzerine yürüyüp yenmiş onu ve tahta oturmuş. Mahir bölgeden kaçıyor ve kendi başına atılıyor yollara. Nihayet deniz kenarında elverişli bir mıntıka buluyor. İncir ağaçlarından birine yerleşiyor. Mahir bir gün ağaçta karnını doyururken bir incir düşüyor suya. Tatlı ve ahenkli bir cup sesi çıkarıyor. Böylece Mahir yemek yerken her zaman suya incir bırakmaya başlıyor. Neşeyle incir fırlatıyor suya. Civarda yaşayan bir kaplumbağa da ağaçtan düşen incirle besleniyormuş. Maymunun suya incir atma adeti kökleşince kaplumbağa yukarıdakinin özellikle bu işi yaptığını, arada dostluk bağı tesis etmek için böyle davrandığını zannetmeye başlamış. Böylece kaplumbağa maymunla arkadaş olmak istiyor. Ona açıyor meseleyi ve hakikaten iki komşu arasında sıkı bir dostluk kuruluyor. Bu arada kaplumbağanın evinde yolunu gözleyen bir hatunu var. Beyefendi maymunla ünsiyet peyda edince evi ocağı unutuyor ve kadın endişelenmeye başlıyor. Bu adam nerede kaldı diye komşu kadına dert yanıyor. Korkuyorum ya bir felakete uğradıysa ya bir tuzağa düştüyse? Komşu kadın bilmiş bilmiş cevap yetiştiriyor. Senin bey deniz kenarında bir maymunu dost tutmuş. Maymun da onu seviyor hani, onunla yiyip içiyor. Kocanı senden ayıran odur. Şimdi sen maymunu mahvetmezsen kocanı getiremezsin yanına. Dertli eş soru vermiş. Bunu nasıl becereceğim? Bilgiç kaplumbağa komşu akıl vermiş. Kocan nihayet gelecek. O kapıdan adımını attıkta sen ahlanıp vahlanacaksın. O seni gamlı gussalı görünce soracak ne oldu diye. Sen de doktorlar derdimin çaresinin maymun yüreği olduğunu söylediler diyeceksin. Hakikaten avare kaplumbağa bir müddet sonra evine döner, karısını üzüntülü bulur. Seni mahzun görüyorum, neden diye sorar. Kaplumbağa komşu cevap verir oracıkta. Karın hasta, doktorların demesi o ki ancak bir maymun yüreği onu iyileştirebilirmiş. Başka devası yokmuş bu ölümcül hastalığın.
Kaplumbağa cevap vermiş. Zor, hakikaten zor bir iş. Suda rızkımızı ararken maymun yüreğini nasıl bulacağız? Ama dostumu tuzağa düşürerek problemi halledeceğim. Böylece su kenarına giden kaplumbağa orada maymunla karşılaşır. Maymun bu ani kayboluştan şüphelenmiştir. Merakla sorar. Can dostum, nerelerdeydin? Kaplumbağa, endişelenme, dostluğumuza gölge düşmedi. Senin yağdırdığın ihsan beni utandırmıştır. Bunca iyiliğe nasıl karşılık vereceğimi bilemiyorum doğrusu. Lütfedip evime gelirsen herhalde telafi ederim bunu. Benim mekanım meyvesi bol, cennet gibi bir adadadır. Gel sırtıma bin, seni oraya taşıyayım. Maymun sevinir. Ağaçtan sıçraya sıçraya inip kaplumbağanın sırtına konar. O da onu suda taşımaya başlar. Epey ilerleyip suya dalmayı düşündüğü sırada kaplumbağa birden pişmanlık hisseder kalbinde. Çirkin niyetinden hicap duyarak başını önüne eğer. Maymun merakla sorar. Can dostum, seni sessiz ve gamlı görüyorum. Neden bu? Kaplumbağa acıyla cevap verir. Kederimin sebebi şudur. Eşim ağır hastadır. Bu meseleyi hatırlayınca evimde sana yeterince ikram edemeyeceğimi düşündüm ve üzüldüm. Maymun cevap verir. Boş ver. Ben biliyorum ya senin beni misafir etmek istediğini. Bu samimi arzun yeter bana. Tekellüf etmen gerekmez. Kaplumbağa, evet haklısın der ama ikinci defa durur. Bu defa maymun kuşkulanır. Kendi kendine derin tahlillere dalar. Kaplumbağanın şu garip duruşu ve gecikişi mutlaka mühim bir amaç için. Onun gönlü bana karşı değişti herhalde. Bana bir hainlik etmesinden korkuyorum. Zira kalpten daha hızlı inkılap eden, hemen dönüveren ne var dünyada? Derler ya, akıllı adam her sözde, her bakışta, her oturup kalkışta hem ailesinin hem de kardeş ve dostlarının ruhunda vuku bulan değişimden bir haber kalmamaya çalışmalı. Zira dışa vuran alametlerdir bu davranışlar. Kalplerde gizlenen asıl niyeti teşhis etmeye yardımcı olurlar. Bilginler diyor ki, bir adam dostundan şüphelendi mi ondan korunmayı bilmeli, ihtiyatlı davranmalı. Dostunun tavırlarından, bakışlarından anlamalı niyetini. Eğer tahmini doğru çıkarsa atik davranır, kurtulur. Boş, asılsız bir kuşkuysa içindeki zarar gelmez ihtiyattan. Bu iç hesaplaşmayı yaşayan maymun kaplumbağaya dedi ki, seni durduran nedir? Bakıyorum yine kendi kendine mırıldanıyor gibisin. Ziyadesiyle kederli görünüyorsun.
Kaplumbağa, seni evime davet ettim ama eşim hasta olduğu için beklediğin karşılamayı yapamayacağım. Bu yüzden mahzunum. Maymun, üzülme, keder sana çare sağlamaz. Derhal eşini iyileştirecek ilaçları araştır. Kadim bilgelerden gelen bir söz vardır. Zengin adam servetini üç yerde rahatça harcayabilmeli. Allah için yardımda, ciddi bir ihtiyacını karşılarken ve kadınlar uğruna. Kaplumbağa, doğru söylüyorsun. Şimdi gelelim asıl meseleye. Doktorlar eşimin ancak maymun yüreğiyle şifa bulacağını bildirdiler. Maymun bunu duyar duymaz kendi kendine demiş ki, eyvah! Yaşım ilerledi, epey tecrübe kazandım ama ihtiras ve açgözlülük belasından kurtulabilmiş değilim. Ne büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kaldım şimdi. Şu söz ne kadar da doğru. Kanaatkar kişi elindekiyle idare etmesini bilir, huzur içinde yaşar. İhtiraslı açgözlü kişi ise her zaman yorgundur, her zaman güçlüklerle karşılaşır. Bu belayı atlatmak için aklımı kullanmalıyım. Maymun kaplumbağaya der ki, benim evimdeyken niye açmadın bu konuyu? Yüreğimi yanıma alırdım hemen. Belki senin malumun değildir. Maymun halkında kesin bir töredir. Birimiz dostunu ziyaret ettiğinde kalbini ailesinin yanında veya evinde bırakır. Ta ki ziyaret edilen kişinin ailesine, haremine baktığımızda kalplerimiz yokmuş gibi davranalım, ona meyletmekten kurtulalım. Kaplumbağa, peki şu anda nerede kalbin? Maymun, ağaçta bıraktım. Beni ağaca geri götürürsen hemen veririm onu sana. Kaplumbağa için için sevinir. Kendi kendine der ki, ona hıyanet etmeme, tuzak kurmama gerek kalmadan mesele halloldu. Dostum talebimi kabul etti. Bu hislerle maymunu alır, gerisin geri sahile götürür. Karaya iyice yaklaştığında maymun hemen sıçrar, ağacın dalına atlar. Kaplumbağa aşağıda epey bir zaman bekler, ne gelen vardır ne de kalp getiren. Dayanamayıp seslenir. Hey dostum, yüreğini yanına al da in artık, beni çok beklettin. Maymun ağaçtan cevap verir. Geçti artık, geçti. Beni şu meşhur eşek mi sandın? Çakal onun kalbi ve kulakları olmadığını sanmış hani. Kaplumbağa, bu hikaye de neyin nesi diye sorar. Maymun alır sözü. Anlatırlar ki ormanda av peşinde koşan aslanın yanında her zaman onun artıklarıyla beslenen bir çakal bulunurmuş. Aslan şiddetli bir uyuz hastalığına yakalanınca takati kesilmiş, ava filan çıkamaz olmuş. Çakal demiş ki ona, ne oldu ey yırtıcılar şahı, eskisi gibi değilsin. Arslan, beni bitiren uyuz hastalığıdır. Ancak eşek yüreği ve kulakları çare olur buna.
Çakal, kolay, falan yerde bir çamaşırcı var. Onun elbiseleri taşırken kullandığı eşeği getiririm sana. Bu sözlerden sonra yola koyulan çakal o eşeğe yanaşır. Selam verir ve der ki, bakıyorum da pek zayıfsın eşek kardeş. Efendim bana doğru dürüst bir şey yedirmiyor ki. Peki hala nasıl kalıyorsun onun yanında? Nasıl kaçayım ondan, çaresizim. Nereye gitsem adamın biri yakalıyor beni, canımı yakıyor ve aç bırakıyor. Ben seni cennet gibi bir yere götürebilirim. İnsanlardan uzak mı uzak, ot desen gani. Ha unutmadan söyleyeyim, orada bir dişi eşek var ki dilberlik, şen şakraklık ve semizlik bakımından onun gibisi yoktur. Hiçbir göz görmemiştir onu, hiçbir el değmemiştir ona. Eşek cevap verdi. Vay be, niye oraya gitmeyelim ki? Çakal eşeği aldığı gibi arslanın bölgesine götürdü. Kendisi önde yürüdü, ormanı geçerek arslanın huzuruna çıktı ve eşeğin beklediği yeri haber verdi ona. Arslan iştahla ilerledi. Eşeğin üzerine atıldı ama zayıf ve yavaş davrandığı için beceremedi. Eşek can havliyle fırlayıp kaçtı.